Ben Aysun Tatlıpınar. Sizinle bugüne kadar yapmış olduğum şarapların bir tanesinin yapımını paylaşmak istedim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Arkadaşlarımız çok sevdi bu şarabı. Onun için ben her türlü meyveden deniyorum. Bugün bahçemden topladığım kara duttan bir şarap yapacağım. Şimdi nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. Yaklaşık 5 litre bu sıkacağım duttan 5 litre kadar şarap çıkacak. İçine yaklaşık 1-1,5 kilo civarında ben göz kararı koyuyorum. Tatlı sevenler daha fazla koyabilir. Şeker, suyla şekeri iyice size biraz sonra göstereceğim. Karıştırıp içine bir dolu yemek kaşığı hamur mayası koyarak sıkacağım dutlarımı. Sıkacağım dutlarımın dut suyumun içine karıştıracağım ve kabına yerleştireceğim. Şimdi dutlarımı güzel doldurdum ve açıyorum düğmemizi. Çektiğim dutun posasında yine biraz dut suyu kalıyor. Onun için onları da bir süzgece koyuyorum. Elimle bastırarak onun da suyunu çıkarıyorum. Biraz bekleyince bu su daha çoğalacak. Şimdi bunu bekletmeye alalım. Bu kendi kendine suyunu salsın. Biz işlemimize devam edelim. Ben hemen hemen bütün meyvelerden yapıyorum. Dut şarabını bu sene ilk defa denedim. En çok sevilen de bu oldu. Hem yapımı kolay, sıkması kolay. Hem de içimi gayet lezzetli. Bir de daha çabuk oluyor dutun kendi ekşime şeyinden. Mayalanması çok daha kolay oluyor. Nar yaptım, erik yaptım, üzümden yaptım. Beyaz üzüm, kara üzüm hepsinden olabiliyor. Şimdi ben burada biraz şeker koydum, su koydum tasıma. Buradan yaklaşık 1 kilo kadar şeker koyacağım içine. 5 kiloya denk gelecek kadar. Bu kabımda 1,5 litre şeker vardı. 1 litre kadar koydum.
Su sıcak mı soğuk mu?
Hayır, normal oda sıcaklığındaki su. Şimdi bunu karıştırıp eritmeye çalışacağım. Sonra bunun içine maya koyacağım. Ondan sonra da yaptığım üzüm suyuyla bunu karıştıracağım ve pet şişeye dolduracağım. Şimdi mayamızı alalım.
Evet, bir yemek kaşığı mayamızı koyduk. Şarabın mayalanması için. Bazı arkadaşlar hiç mayasız da yapanlar var ama o çok geç oluyor. Ekşime süresi, mayalanma süresi uzun sürüyor. Ama benim bu yaptığım şarabı bir hafta sonra içebilirsiniz. Ya da biraz dinlensin derseniz 15 günde içebilirsiniz.
Peki hiç patladı mı şarap?
Maalesef bir kere oldu. Çünkü şarabı tam şeye kadar doldurmamak gerekiyor. Şimdi ben bu şişeye dolduracağım onu. Ama bu şişenin bu üstüne çıkmayacak. O gün arttı suyum. Ağzına kadar doldurdum. Doldurduğum için hava çıkarken hortumun içini tıkadı. Şimdi şöyle hortumlarım var benim. Ve hortum çok önemli. Buradan hava almaması lazım. Onun için bunu hava almayacak bir şekilde kapatıyoruz. Ondan sonra şarabı koyduktan sonra bunu göstereceğim biraz sonra. Eğer buna dutun tanecikleri gelirse burayı tıkar da hava dışarı çıkamazsa o zaman patlama olasılığı var. Onun için yani buradan yukarıya kesinlikle çıkarmamak gerekiyor. Evet, mayamız ve şekerimiz eridi. Şimdi bunu dut suyumuzla karıştıracağız. Evet, şarabımız bir hafta sonra içmeye hazır. Az miktarda suyla mayayı açıyorum ben, daha kolay maya erisin diye. Hatta ılık suyla bile açılabilir. Hava soğuk olursa ılık suyla açıyorum. Şimdi bunun dibinde kalanı da katacağız. Her yeri batırıyorum ama kolay temizleniyor.
Evet. Bu 7 kiloluk bir şeydi. 5 kilo kadar ancak çıktı. Birazını da ben döktüm. Doldurma işlemimiz bitti. Şarabımızı aldık. Ağzını sıkıca kapatacağız.
Ucundaki boruyu nasıl tutturdunuz?
İçine delerek, kapağı delerek boruyu içine ne kadar diyeyim 2 santim kadar içine giriyor boru. Bunun da suya değmesi lazım. Suyun içine değecek kadar bu hortumu da böyle, bunu da kapağını deldim daha önce. Şimdi bunu bırakacağız. Mayalanmaya başladı. Şarabımızın yapımı bu kadar.
Mayalanırken nasıl etkiler ortaya çıkıyor?
Su kabarcıkları bunun içinde pıt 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 ses çıkararak içine hava kabarcığı çıkıyor. Ben daha önce mandalina, portakal onlardan da yaptım. Hepsi çok güzel oldu. Pratik ve içimi güzel şarap sevenlere.
Mayalandığını nasıl anlıyorsunuz?
Pıtırtı bittiği zaman 3 gün 4 gün, bu yalnız şey için 3 gün 4 gün dut için. Başka meyveler bir hafta, 15 gün, hatta 20 gün bile pıtırdayan meyveler var. Yani hava çıkışı o kadar uzun sürebiliyor. Pıtırtı bittiği anda, kabarcıklar durduğu anda şarabınız oldu demektir. Ben bir gün daha bekletiyorum. Ondan sonra şarabımı süzüyorum. Aktarıyorum. Tortular burada kalıyor. Tortu kaldıkça bunu temizliyorum. Tekrardan devam ediyorum. Dupduru su halinde. İlk şeyde de böyle yapıyorum. Bir de ikinci tekrar dinlendikten sonra, şarap tadını aldıktan sonra ikinci kez tekrar elekten geçiriyorum ve şişeliyorum. Evet, şarabımız bitti. Yapanlara, içenlere afiyet olsun.